Yalnız fıstık değil, yalnız baklava değil, Gaziantepspor değil. Tabii Mustafa Uğur'un gözündeki Gaziantep'te neler yok ki? Barak havalarımızın nameleri, o güzel sözleri kulaklarınızda. Yalnız şu anda oturmuş olduğumuz halılarımız da dile kolay dünyanın yarısına hükmeden halılarımız da hem Türkiye'mizin hem dünyada herkesin evlerinde. Hem halımız hem barak havamız. Dedim ya Mustafa Uğur'un Gaziantep'i. İşte Mustafa Uğur'un Gaziantep'inde yok yok. Gelelim barak havasına. Mustafa Uğur'un okumuş olduğu türkülerin genetik özelliğine, aileden gelme özelliğine şahit olacaksınız. Benim hacı amcamın sesi ve bilgi birikiminden faydalanacağız. İşte şu anda bir tarihe şahitlik edeceğiz. Yanımda oturan benim kendi öz akrabam, aile büyüğüm, sevgili hacı amcam Hacı Abbas Uğur. Bakalım nasıl bir yolculuğa çıkaracak. Hacı amcam özellikle hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa Bey.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Teşrif ettiğiniz için çok sağ olasınız. Allah razı olsun.
Siz de sağ olun.
Şeref verdiniz.
Sağ olun. O şeref bize ait.
Hoş geldiniz.
Allah sana var etsin.
Başımızda yeriniz var.
68 yılında okulu bitirip ve bizim köylerde imamlık yapan, bizim düğünlerimizde, cenazelerimizde, folklorik bütün özelliklerimizde yanımızda olup bizlere ışık tutan hacı amcamız, Allah ondan razı olsun. Kaç yılında imamlık yaptın?
25 yıl imamlık yaptım. 68'de okulu bitirdim. 94'te emekli oldum.
Maşallah.
94'ten bu yana da halı sektöründe sanayici olduk şükür, şükür Rabbimize.
Ticaretle uğraşıyoruz. Evet, evet. Görüyorsunuz dostlar, sevgili hacı emmim, kurban oldum. Şimdi benim çocukluğumdan, aklımın yettiğinden beri sen Kur'an okursun, kaside okursun. Rahmetli babamla bu eskilerde böyle bir anılarına gitsek de bize neler anlatmak istersin?
Evet. Biz ne kadar söylesek bitmez. Biz bir ömür devirdik.
Ya
1949 doğumlu olmak şartıyla 76 yaşına intikal ettim.
Allah uzun ömür versin.
Evet. 20-22 yaşına kadar okulu okuduk. Ondan sonra 68 yılında görev aldım. 94 yılına kadar bilfiil imamlık olarak geçirdik. Ve benim küçükten bu yana aşırı bir kulağım olduğunu, müziğe meyil olduğumu ve bu arada askere gittim.
Ya
Askerde tümen bandosunda şef olarak görev yaptım.
majör şeflik yapmışsın ya.
Majör şeflik yaptım.
Maşallah.
Müziğin majörünü, minörünü, dosunu, misini hepsini biz askerde nazari bilgi olarak aldık.
Evet.
Ve nice ateşeler, yabancı ateşeler geliyor. Hep bunları bando karşılıyor ve kendim şef majör olarak uçağın kapısında karşısında sopamı kaldıraraktan, selam duraraktan karşılayan çok merasimlere katılmışımdır.
Ne günler ne yıllar, işte yıllar su gibi akıp geçmiş. Fakat yine hacı amcam maşallah dimdik sağlıklı karşımızda. Sesinden de bir şey kaybetmemiş. Gaziantep'in barak havaları ile ilgili, barak yöresiyle ilgili nasıl bir anlatım yapacağız senden ricam.
Türkü var, hasreti dile getirir. Türkü var, sevgiyi dile getirir. Türkü var, ağıtı dile getirir.
Aynen, aynen.
Türkü de var, efsaneleri dile getirir. Bazı türküler içerisinde acıyı biriktiren türküler vardır. Kendini halka mal etmiş türkülerdir.
Senden dinlediğim dörtlükler inanıyorum TRT repertuarında bile yok. Yani öyle repertuarı var ki, dörtlükleri var ki tarihe harbi kanıt yani bunlar.
Ya işte o türkü ki belli efsaneyi, belli şeyi dile getiriyor. Bu bizim söylediklerimiz eski türkülerdir.
Evet. Gününde misin, sesin nasıl bilmiyorum ama hakkını helal et.
Olabilir. Olabilir.
Şöyle memleket gibisi yok seyircileri, böyle dinleyicileri.
Evet.
Sevgili Hacı Abbas Uğur amcamdan şöyle bakın Mustafa Uğur'un amcası nasıl okuyor. Mustafa Uğur mu okuyor, amcası mı okuyor? Bir dinleyin bakın bizim özelliğimiz nereden geliyormuş. Buyur Hacı amca.
Hele yalandır da yine şu dünyanın ötesi yalan, ötesi yalan. Zalim felek değil mi de yine yarım elimden alan, vay benim. Amanın Mısır'a sultan etseler de istemem kalan, istemem kalan. Dost ağlayıp da yine düşmanlarım güldükten sonra. Hele dost ağlayıp da düşmanlarım güldükten sonra. Ay. Bilmem şu feleğin nesi var bende, nesi var benden. Amanın gece gündüz ağlarım da gözlerim kanda, gözlerim kanda. Felek bana gülme demiş cihanda, cihanda. Ben gülsem de yine gamlı gönlüm şad olmaz. Hele felek bana gülme demiş cihanda, cihanda. Ben gülsem de yine gamlı gönlüm, dertli gönlüm şad olmaz. Hele Karaca oğlan da der ki neyleyip netmek, neyleyip netmek. Hele bir fikrim vardır da gene şu sılayı terk etmek. Çekil git diyorsun da kolay mı gitmek, kolay mı gitmek?
Vay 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 hacım vay.
Beni sen çağırdın gel diye diye, gel diye diye. Tamam beni sen çağırdın gel diye diye. Çekil git diyorsun da kolay mı gitmek, kolay mı gitmek? Beni sen çağırdın Gel diye diye, gel diye diye, gel diye diye.
Yüreğine sağlık hacım.
Sağ olasın.
Ellerinden öpüyorum.
Sağ olasın. Estağfurullah.
<laughs> Allah süpersin, süpersin. Yani bu sevgili dostlar, kelimeler kifayetsiz kalıyor. Ne anlatsam. Karacaoğlan'dan müthiş bir beyit dinledik senden.
Evet.
Esas kendi alanından bir kaside okuma şansın var mı rica etsek?
Oho. Başlayacağım, başlayacağım.
<laughs> Başım var olsun.
Gönlüm gitmek ister o güzel şaha, o güzel şaha. Müminlerin kalbi olan dergaha. Küstüm Kerbela'da akan Fırat'a, akan Fırat'a. Bırakın ki gidem İmam Hüseyin'e, Can Hüseyin'e. Küstüm Kerbela'da akan Fırat'a. Bırakın ki gidem Şah Hüseyin'e. Ey Yaradan, senden dileğim budur. Dileğim budur. Özümden kibiri tamamen kaldır. Bir dilim ekmekle bir yudum sudur. Bırakın ki gidem İmam Hüseyin'e, Şah Hüseyin'e.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.